Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz solunum sistemi. Buradaki solunum hücresel solunumu değil, solumayı ifade etmektedir. Hücresel solunum sürecinde oksijen ve glikoz kullanılarak karbondioksit, su ve ATP sentezlenir. Soluma ile hücresel solunum için gerekli oksijen alınmakta, oluşan karbondioksit organizmadan uzaklaştırılmaktadır. Soluma fiziksel olayları kapsar. Hücresel solunum olayı ise kimyasal olayları kapsar. Bizim konumuz soluma. Solunum sisteminin yapısıyla başlarsak, ilk olarak havanın alındığı yer olan burun boşluğuyla başlıyoruz. Burun boşluğunda mukus üreten epitel doku bulunur. Bu sıvı sayesinde solunan hava nemlendirilir, ısıtılır ve mikroplardan arındırılır. Hava filtrelenir burada ve mümkün olan en temiz hava ciğerlere doğru yola çıkar. İşaretle gösterilmiş olan alan yutaktır. Yutak, ağız, burun ve soluk borusunun birleşim yeridir, bir kavşaktır. Yutaktan aşağıya doğru indiğimiz zaman gırtlakla karşılaşırız. Soluk borusunun başlangıç yeridir. Kıkırdak ve bağ dokudan yapılmıştır. Sesin oluştuğu yerdir. Üzerinde gırtlak kapağı yani epiglottis bulunur. Gırtlak kapağı yutulan besinlerin soluk borusuna geçişini engeller. Soluk borusuysa dıştan içe doğru bağ doku, kıkırdak ve silli epitelden oluşur. At nalı şeklinde kıkırdak halkalar vardır. Bu halkalar soluk borusunun açık kalmasını sağlar. Soluk borusu bronşlara açılır. Sağ ve sol olmak üzere iki bronş vardır. Sağ bronş sol bronştan daha kısadır.
Bronşçuk, bronşların ince borucuklar şeklinde dallanmasıyla oluşan yapılardır. Bronşçuklarda kıkırdak halkalar bulunmaz. Bronşçukların uç kısımlarında alveol denilen yapılar bulunur. Alveoller milyonlarca sayıdadır. Bölmelere ayrılarak yaklaşık 70-100 metrekarelik gaz değişimi yüzeyi oluşturur. Alveollerin yapısı ise işlevsel birimlerdir. Duvarları tek katlı yassı epitelden oluşur. Etrafı yoğun kılcal damarlar ile sarılmıştır. Salgılanan lipoproteinler su kaybını önler ve alveollere esneklik kazandırır. Bu yapıya sürfaktan denir. Alveollerin iç yüzeyi nemlidir. Bu nem solunum gazlarının çözünmesini sağlar. Alveollerin görevleri gaz değişimini sağlamaktır. Nefes alma sırasında alveoldeki oksijen basıncı karbondioksit basıncından daha fazladır. Bu nedenle alveolü saran kılcal damarlardaki karbondioksit alveole, alveoldeki oksijen kılcallara geçer. Bu yüzden alveolden çıkan damarda oksijence zengin kan bulunur. Soluk alıp verme ile devam edersek eğer, soluk alıp verme göğüs boşluğundaki basınç değişimine bağlı olarak gerçekleşir. Akciğerlerin yapısında biraz önce de bahsettiğimiz gibi kas yoktur. Bu nedenle diyafram kası, göğüs kafesi, kaburgalar arası kaslar akciğere hareket kazandırır. Bu nedenle akciğerler dışarıdan plöra zarıyla kaplanmıştır. Plöra zarı aldığı mekanik etkiyi akciğerlere iletir. Plöra zarı çift katlı bir zardır. İki kat arasında plöra sıvısı bulunur. Soluk alma olayı bir kasılma olayıdır. Bu nedenle akciğeri saran diyafram kası kasılır. Diyafram düzleşir ve aşağı doğru iner ki akciğerler hacim kazansın, genişlesin. Kaburgalar arası kaslar kasılır ve akciğerin iç basıncı da azalır. İç basınç azalınca içerideki, dışarıdaki havanın basıncı yüksek hale gelir ve hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani dışarıdan içeriye doğru akar.
Aynı zamanda diyafram kası aşağıya doğru indiği için, yani karına doğru indiği için karın bölgesi iç basıncı artar, hacmi azalır. Soluk verme ise bir gevşeme olayıdır. Nefesimizi verdiğimiz zaman da bu gevşeme halini hissederiz. Bu nedenle diyafram kası gevşer ve yukarı doğru çıkar, yani kubbeleşir. Normalde diyaframın duruş şekli kubbe şeklindedir, yani dairesel bir duruşa sahiptir. Kaburgalar arası kaslar gevşer, içe doğru çöker. Bunun sonucunda hem diyafram kasının aşağıdan sıkıştırması hem de kaburga kaslarının gevşeyip içe doğru çökmesiyle akciğerin iç basıncı artar, çünkü hacmi azalır. İçerideki hava sıkıştırıldığı için, basıncı arttığı için dışarıdaki açık hava basıncından daha yüksek bir hale gelir ve hava dışarıdan içeriye, akciğerlerden dışarıya doğru akar. Aynı zamanda diyafram kası yukarıya doğru çıktığı için, kubbeleştiği için karın bölgesinin iç basıncı azalır. Burada da soluk alıp verme sırasındaki akciğer hacmini görüyoruz. Soluk alma sırasında hacim arttı. Soluk verme sırasındaysa hacim azaldı. Aynı şekilde akciğer iç basıncına baktığımız zamansa soluk alma sırasında akciğer iç basıncı azalıyor. Soluk verme sırasında akciğer iç basıncı artıyor. Diyaframın bir çizgili kas olduğunu unutmayalım. Soluk alma sırasında ve verme sırasında hareket halinde. Soluk aldığımız zaman aşağı doğru iniyor. Soluk verirkense yukarıya doğru çıkarak akciğerlere hareket kazandırıyor. Solunum gazları nasıl taşınır? Şimdi öncelikle oksijenin taşınmasıyla başlarsak oksijenin vücudumuza giriş yerinin alveol olduğunu, alveollerden de damarlara geçtiğini biliyoruz. Kanımızda oksijen taşıyan hücrelere alyuvar demiştik ve alyuvarlarda hemoglobin denilen yapılar bulunur. Hemoglobin oksijenin %98'ini taşır. Geriye kalan %2'lik kısımsa kanda çözünmüş olarak taşınacaktır.
Alyuvarları bir otobüse benzetirsek eğer bunların koltukları hemoglobindir. Yolcularsa oksijendir. Oksijeni giriş yeri ise, yani ilk terminalse giriş yeri ise oksijenin neresi? Akciğerlerdir. Ve hemoglobin ile oksijen birleştiği zaman oluşan bu yapıya oksihemoglobin adı verilir. Oksihemoglobin önce kalbe gelir, ardından da dokulara dağıtılır. Dokulardaysa karbondioksit oluşmuştur. Doku dediğimiz şey her şey olabilir. Yani bir karaciğer olabilir, beyin olabilir, çizgili kaslarımız olabilir. Burada oluşan karbondioksiti hemoglobin alır. Oksijeni bırakır, karbondioksiti alır. Böylece oksijen difüzyonla hücrelere geçmiş olur. Karbondioksitin taşınması ise dokulardan alınıp alveollere doğrudur. Çünkü alveollerden dışarı verilecek. Evet, daha çok bikarbonat şeklinde taşınır. Bu %70 oranındadır. Bunun dışında karbondioksit taşınma yöntemlerinden bir tanesi kan plazmasında çözülmüş olarak taşınır. Bir diğeri ise karbondioksit hemoglobine bağlanarak taşınır. Burada şekil üzerinde görürsek eğer bu kısım, şu gördüğümüz kısım dokular, bu kısım doku kısmı. Dokulardan karbondioksit girişi gerçekleşecek kana. Kanda bulunan oksijense dokulara geçecek ve taşıma bu şekilde olacak. Tam karşı tarafa baktığımız zamansa alveollerdeki oksijen de difüzyonla kana ve hemoglobine bağlanarak geçerken kanla buraya gelmiş olan karbondioksit de alveollere geçişi gerçekleşecek. Şurada Bohr olayı denilen bir olay söz konusu. Kandaki karbondioksit oranı yüksek olduğu zaman kanın pH'i düşüyor. pH düştüğü için de hemoglobin molekülü oksijenden ayrılıyor. Yani oksijenin hemoglobinden ayrılmasını sağlayan şey dokulardan kana geçen karbondioksit oranının fazla olması, yani pH'ın düşük olmasıdır. Bununla birlikte biraz önce söylediğimiz gibi yüksek oranda bir karbonat şeklinde taşınıyor karbondioksit. Bu taşıma sırasında öncelikle al yuvara içine geçiyor karbondioksit molekülü ve daha sonrasında suyla birleşiyor al yuvarın içerisinde.
Ve karbonik asit denilen bir maddeyi oluşturuyor. Bu olay karbonik anhidraz enziminin etkisiyle gerçekleşiyor. Ardından iyonlaşıyor karbonik asit, bikarbonata ve hidrojene dönüşüyor. Hidrojen hemoglobin molekülüyle taşınırken bikarbonat iyonları kan plazmasında taşınıyor. Tam tersi duruma geldiğimiz zamansa, yani ayrılma durumuna geldiği zamansa, karbondioksit havaya verilmek için alveollere geldiği zaman olay tam tersine dönüyor. Yani ne oluyor? Hemoglobinin taşıdığı hidrojenle kan plazması içerisinden gelen bikarbonat iyonları tekrar birbirlerine bağlanıyorlar ve karbonik asite dönüşüyorlar. Karbonik asit yine burada çift taraflı çalışan karbonik anhidraz enziminin etkisiyle karbondioksit ve suya dönüşüyor. Karbondioksit alveol boşluğundan dışarı verilirken suysa kanda kalıyor. Hatta biraz önce bahsettiğimiz gibi sürfaktan denilen madde karbondioksit buharlaşıp giderken suyun da gidişini azaltıcı bir etkendir. Bir cama nefesinizi verdiğiniz zaman bir buğulanma görürsünüz. Karbondioksitten birlikte bir miktarda su buharı veririz. Bu su buharı miktarını azaltansa sürfaktandır. Doku kılcallarında gerçekleşen tepkimeler karbondioksitin bağlanarak, alınarak alveollere taşınması ve oksijenin burada hemoglobinden ayrılarak hücrelere geçmesini içerir. Önce karbondioksit molekülleri al yuvarlara girer ve al yuvarların içerisinde su molekülleriyle birleşir ve karbonik asiti oluşturur. Aşağıdaki tepkimede ise karbondioksit ve suyun birleşmesini görüyoruz. Karbondioksit ve suyu birleştiren enzime karbonik anhidraz enzimi diyoruz ve karbonik asit meydana geliyor. Yine karbonik asitin meydana gelmesi alyuvarlarda gerçekleşiyor. Ardından yine alyuvarların içerisinde karbonik asit hidrojene ve bikarbonata dönüşüyor. Hidrojen molekülü hemoglobin tarafından taşınırken bikarbonat iyonları ise kan plazması tarafından taşınır. Yani bikarbonat iyonları kan plazması içinde yüzerek gider. Bunun dışında hemoglobin molekülleri normal karbondioksiti de bağlayabilir. Normal karbondioksiti de bağlayabilir ve karboksihemoglobin şeklinde taşınabilir.
Yine çözülmüş karbondioksit de %7 oranında kan plazmasında taşınır. En fazla taşımaysa karbonik asit şeklinde taşımadır. Bunun dışında yine dokularda hemoglobin oksijeni buraya kadar getirmişti, taşımıştı. Hemoglobin oksijenden ayrılır ve oksijen dokulara geçer. Zaten ayrılmasıyla boş kalan hemoglobinlere ya karbondioksitler doğrudan bağlanırlar karboksihemoglobin şeklinde ya da karbondioksit molekülü alveolün içerisinde suya bağlanarak yukarıda ilk verdiğimiz tepkimede olduğu gibi ayrışarak taşıma gerçekleşir. Alveol kılcal damarlarına geldiğimiz zamansa burada karbondioksit atmosfere verilecek ve atmosferdeki oksijen alınarak hemoglobin molekülüne bağlanacak. Öncelikle bikarbonat iyonları kan plazmasından tekrar alyuvara geçecekler. Zaten hidrojen iyonlarını alyuvar taşıyordu. Burada hidrojenlerle bikarbonat birleşerek karbonik asit molekülünü oluşturacak. Karbonik asit yine alyuvarların içerisinde karbonik anhidraz enziminin etkisiyle karbondioksit ve suya dönüşecek. Zaten karbonik anhidraz enzimi bu tepkimeyi çift taraflı olarak katalizliyor biliyorsunuz. Yani karbondioksitle suyu bağladığı gibi yine karbonik asiti de parçalayarak suya ve karbondioksite dönüştürüyor. Ve karbondioksit alveollere geçerek vücut dışına atılıyor. Bir de karbondioksit ikinci bir yöntem olarak da hemoglobin molekülüne bağlanarak taşınmıştı alveollere kadar. Burada yine hemoglobin karbondioksitten ayrılacak ve yine karbondioksit atmosfere verilecek. Üçüncü bir yöntem olarak da çözünmüş karbondioksit molekülleri zaten burada kan plazması içerisinde taşındıkları için olduğu gibi alveollere ve alveol boşluğuna, oradan da atmosfere gidecek. Burada artık hemoglobin molekülleri serbest kaldığı için, karbondioksitten arındığı için, hidrojenden arındığı için hemoglobinlere oksijen molekülleri bağlanacak ve oksihemoglobin molekülü burada oluşacak. Kandaki pH değişimleri omurilik soğanı ve beyindeki solunum merkezleri tarafından algılanır. Bu merkezleri doğrudan ve dolaylı olarak etkileyen faktörler vardır. Solunum hızını etkileyen faktörlerin başında kandaki karbondioksit değişimi gelir. Aynı zamanda kandaki pH değişimi de etkiler. Karbondioksit de pH değişimi üzerinde etkilidir ancak hidrojen ve laktik asit de pH'ı düşürür. Karbondioksitin ve diğer hidrojen ve laktik asitin pH'ı düşürmesi beynimizde bulunan omurilik soğanı ve diğer solunum merkezleri tarafından algılanır ve solunum hızlandırılır. Bunun dışında metabolizmamızı hızlandıran adrenalin ve tiroksin gibi hormonlar da solunumu hızlandırır.
Ortam sıcaklığının azalması solunumu yine hızlandırır. Çünkü vücut soğumaya başladığı zaman daha fazla oksijen göndermek istenecek hücrelere, hücresel solunum arttırılacak ve hücresel solunumla daha fazla ısı enerjisi oluşturulmaya çalışılacak. Ortam basıncı arttıkça soluk alıp verme derinliği azalır. Yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azaldığından soluk alıp verme hızlanır. Yüksek irtifaya çıkışta bazı değişiklikler olur vücudumuzda. Hemoglobinin deniz seviyesinde oksijen ile birleşme kapasitesi yüksektir. Yükseklere çıkan bir kişi de aniden düşük oksijene maruz kaldığında kalp atışları hızlanır, kan basıncı artar, soluk alıp verme hızlanır. Kademe kademe çıkıyorsak 2-3 hafta içinde alyuvar sayısı artmaya başlar. Evet, vücut içindeki sıvılarda erimiş halde bulunan gazlar basıncın çok yüksek olduğu durumlardan ani olarak alçak basınç ortamlarına geçerse gaz haline geçerek kılcal damarların tıkanmasına sebep oluyor. Buna vurgun deniyor. Dış ortamdaki basınç hızla azalırsa, örneğin dalgıcın derinden hızla su yüzeyine çıkışı ya da uçaklarda kabin basıncı aniden düştüğünde vücut sıvısında erimiş gazlar hava kabarcığı halinde genişlemeye başlıyor. Bu kabarcıklar azot gazına ait ve sonuçta felç ya da ölüm gibi durumlar oluşuyor. Çünkü damarlar tıkanıyor. Çözüm olaraksa hemen yüksek basınçlı tüplere alınarak yavaş yavaş gazların dışarıya verilmesi sağlanıyor. Sonuç olarak toparlarsak eğer, bir insanın yüksek yerde yaşayabilmesi için bu ortamda belirli bir süre kalması ve ortama adapte olması gerekir. Yüksek bir yerde yaşayan kişinin deniz seviyesinde yaşayan kişiye göre daha çok alyuvarı bulunmaktadır. Bir insanın dolaşım ve solunum hızı metabolizma hızına göre şekillenir. Egzersiz yapan bir kişide önce dolaşım, sonra solunum hızlanır. Çünkü kalbin üzerinde bulunan reseptörler karbondioksit değişimini omurilik soğanından daha önce algılar. Bu nedenle önce dolaşım hızlanır, kalp atışı hızlanır, ardından nefes alışverişi hızlanır. Aniden yüksek irtifaya çıkan bir kişide burun kanaması gerçekleşebilir. Bunun nedeni dış basınç dokular üzerindeki etkisi azalınca damarların çatlamasıdır.
Solunum sistemi hastalıklarına geldiğimiz zaman astım var ilki. Aşırı mukus ve iltihaplanma sonucu hava yolunun tıkanmasıdır. Bunun sebebi, astımın sebebi alerjik bir reaksiyon olabilir, bir enfeksiyon olabilir. Aynı şekilde zatürre alveol iltihaplanmasıdır. Virüs, bakteri ve mantar enfeksiyonu zatürreye sebep olabilir. Tüberkülozdaysa yine bir bakterinin sebep olduğu, tüberküloz bakterisinin sebep olduğu damlacık yoluyla bulaşan bir hastalıktır. KOAH sürekli olan tıkayıcı akciğer hastalığıdır. Aşırı mukus ve tozların solunum yollarını daraltması sonucu oluşur.